Merhabalar, bugün konumuz fren boşalırsa ne yapılır? Yani özetle bugün fren patlarsa araba nasıl durdurulur? Bunlardan bahsedeceğiz. Şu ana kadar yaşamamış olabilirsiniz ama aracınızda bir gün bu durum yaşandığında buradaki önerileri bilmek hem sizin hem sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir. Hem kazayı önlemek için ne yapacağınızı hem de kaza kaçınılmazsa nasıl en az hasarla atlatabileceğinizi detaylı olarak anlatacağız. Fazla meraklandırmayalım, videomuza başlayalım.
Frenler hariç aracı yavaşlatmanın bazı yöntemleri var. İlki motor freni, ikincisi el freni, üçüncüsü sürtünme kuvveti, dördüncüsü kaza kaçınılmazsa yapmamız gerekenler. Bu dördünü dört başlık halinde detaylı olarak anlatacağız. İlk başlıkla başlayalım. Motor freni. İlla ki çoğu araç sürücüsü şunu deneyimlemiştir. Hafif rampa bir yolda yatıyorum ikinci viteste rampa aşağı inerken hiç frene basmasanız bile araç belli bir hızda o rampayı aşağı doğru inecektir. Motorun içerisindeki kompresör rampa aşağı inerken motor ateşlemeyi keser. Piston hareketleri tamamıyla aracın şanzımandan aldığı kompresörle yapar. Yani araç aşağı doğru yer çekimiyle ivmeleneceği zaman motorun piston hareketlerini de çevirmek zorunda kalır. Bu da aracın hızını bir miktar sınırlar. Peki bu nasıl oluyor? Motor frenini böyle bir enjektörle çok rahat anlatabileceğimi fark ettim. Enjektörün içindeki mekanizmayı pistonlara benzetebilirsiniz. Elimi de yani pistonlara hareket verenin de şanzıman olduğunu düşünebilirsiniz. Yani aracın ivmesi. Bakın ucunu kapattığım zaman bu kısmı da siboplar olarak, yani hava aldığı ve egzoz dumanını boşalttığı yer olarak düşünebilirsiniz. Burayı kapatıp pistonu hareket ettirmeye çalıştığımda vakum bu hareketin önüne bir direnç oluşturuyor gördüğünüz gibi. Ama elimi çektiğim zaman gördüğünüz gibi bir direnç yok. Hareket çok rahat, yumuşak. Ama elimi kapattığım anda bir direnç oluşuyor. Motor freni dediğimiz durumda işte bu direnç aracın ivmelenmesine engel oluyor ve aracı yavaşlatıyor. Bu şekilde size göstererek daha basit ve net şekilde motor freninin çalışma mantığını anlatmış olalım. Bu işleme birçok farklı isim verilebiliyor. Egzoz freni dediğimiz durumlar da var. Rotardar. Bunlar tabii büyük araçlarda oluyor. Egzoz kısmının kapatılması, rotardar sistemleri, izleyicilerimizin büyük bir kısmının hususi ya da hafif ticari araç sahibi olması sebebiyle bu tarz ağır vasıtalarda bulunan ekstra frenleri videoda bahsetmiyorum. Hafif ticari ve hususi otomobiller için fren patlarsa, fren boşalırsa aracı nasıl durdurabileceğimize odaklandık bu videoda. Peki bu motor frenini aracı durdurmak için nasıl kullanacağız? Diyelim ki yüz kilometre bir hızla giderken aracınızın frenleri boşaldı ve frenin tutmadığını fark ettiniz. İlk yapmanız gereken şey aracı dördüncü vitese, devrin durumuna göre üçüncü vitese, ikinci vitese gibi sürekli devir küçültmek, aracı dört bin beş bin devir aralığında çalıştırmaya zorlamak. Bu sizin hızınızı belli ölçüde yavaşlatmanıza fayda sağlayacaktır. Önünüzdeki engelin durumuna göre aracınızın yavaşlayıp durmasında son derece etkilidir. Tabii önünüzdeki engel Buna müsaade etmeyecek durumda da olabilir. Daha kısa mesafede bir engel olabilir. Motor freni aracın tamamıyla durdurulmasında yeterli olmayabilir. Bu durumda da motor freni ek olarak el freni de devreye almanız gerekebilir. El freni fren patlayan birçok araçta çalışmaya devam edecektir. Bu frenin nereden patladığına ya da frenin neden boşaldığıyla alakalı. Diyelim ki fren ana merkezinden, Western Azon çıkışındaki fren ana merkezi kaynaklı bir fren boşalması var aracınızda. Bu durumda siz frene bastığınız zaman fren arka tekerlere ya da ön tekerlere basıncı iletemeyecek. Ama arka ve ön tekerlerin içerisinde, fren merkezlerinin içerisinde hala hidrolik bulunacak. El freni fren pedalından bağımsız, direkt olarak tellerle arka fren merkezlerine bağlı olduğu için el freni çalışmaya devam edecektir. Tabi bu siz seyir halindeyken bir anda el freni çekme şeklinde kullanılmamalı. Çünkü el freni çektiğiniz zaman araç savurabilir, kazaya sebebiyet verebilir. El freni diş diş, bir diş, iki diş yavaşladıkça artan şekilde diş diş el freni kaldırmak daha mantıklı ve daha faydalı olacaktır. Yani ikinci kullanımımız aracı yavaşlatmak için ikinci fren harici ikinci kullanacağımız şey el freni olabilir. El freni kullanırken dikkat etmemiz gereken ilk şey bir anda çekmemek, motor freni ile paralel olarak kullanmak ve motor freninin vitesi her küçültmemizde bir iki diş yukarı kaldırmak. El freninin nerede tuttuğuna da göre bu diş değişebilir. O yüzden her vites küçülttüğünüzde birazcık yukarı çekmek aracınızın fren boşalsa bile aracınızı durdurmada son derece faydalı olacaktır ve sizi kazadan kurtaracak frenleme sistemleri arasında ikinci sırada yer alıyor. İlk iki madde haricinde anlatacağımız üç ve dördüncü maddeler kazadan kaçışınız yoksa yapmanız gerekenler arasında. Umarım böyle bir durumla karşılaşmazsınız ama fren boşaldı, önünüzdeki engelin mesafesi ya da yol şartları ilk iki maddeyle aracı yavaşlatsanız bile kurtaracak durumda değilse hem can güvenliği ve maksimum yaralanmalardan kurtulmak için aracı nasıl durdurmanız gerektiğine odaklanan diğer iki maddeden bahsedeceğiz şimdi. İlki sürtünme. Aracınız eğer engele kadar belli bir süre motor freni ve el freniyle durduramayacak durumdaysanız aracı bir yerlere sürterek yavaşlamasını sağlayabilirsiniz. Yol kenarlarında bariyerler bulunur. Bu bariyerler bir yere direkt çarpmanızdansa sürtmeniz can güvenliği açısından daha mantıklıdır. Niye? Genellikle yaralanmalarda büyük ölçekte aracın bir anda durması en büyük yaralanma sebebidir. Bunu şöyle anlatalım. Siz aracın içerisinde altmış kilometre hızla gidiyorsunuz. Çarpışma testleri genellikle altmış kilometre hızla yapıldığı için örneğimizi altmış kilometre hızla verelim. altmış kilometre hızla giderken sizin vücudunuz da altmış kilometre hızla hareket halinde. Araç bir anda bir engele çarpıp durduğu zaman siz öne doğru hareket edeceksiniz. Emniyet kemeri bile takılı olsa iç organlarınız kaburgaya baskı yapacak. Yani bir engele bir anda çarpmak yerine bir yerlere sürterek aracınızı yavaşlatmak aracınıza hasar verecektir ama can güvenliği açısından ve sağlığınızı korumak ve kazayı atlatabilmeniz açısından olmazsa olmaz. Umarım videonun başında dediğim gibi umarım böyle şeylere denk gelmezsiniz ama sürtünme yöntemiyle aracı yavaşlatma can güvenliği açısından bir gün işinize yarayabilir. Diyelim ki düz bir yoldasınız. Aracı bir tarafa doğru, genellikle bariyerler olduğunu varsayıyorum.
Bariyerlere doğru aracın sürtünmesi hızınızın yavaşlaması adına büyük ölçüde size fayda sağlayacaktır. Çünkü bu sürtünme esnasında hem el freni hem motor frenini kullanıyor olacaksınız. Artı sürtünmeyle önünüzdeki engel ve yol durumuna gelene kadar aracın hızını büyük ölçüde kesmenize, bir kaza olsa bile can güvenliği açısından riski büyük ölçüde azaltmanıza faydalı olacaktır. Bu sürtünmeyi de düz bir yol değilse, virajlıysa da virajın diğer tarafından sürtünme yöntemi daha güvenlidir. Diyelim ki sola doğru virajlı bir yoldasınız. Sağ bariyeri aracı sürtmek aracın savrulmasını önlemek açısından son derece güvenlidir. Sürtme bir anda değil, yavaş yavaş sürtme şekli. Yani aracınız, aracı şu olduğunu varsayalım. Aracınızı yavaş yavaş bariyere yaklaştırıp sürtmek, bir anda bariyere doğru çarpmak aracın savrulmasına, spin atmasına, takla atmalara neden olabilir. Aracı yavaş yavaş bir tarafa sürtmek hızınızı büyük ölçüde sınırlayacaktır. Dördüncüsü, hiçbir şekilde kurtarmıyor. Aracınızın hızı çok yüksek ve önünde, önünüzdeki engel ya da yol durumu üç yöntemi de kullansanız bile aracın büyük ölçüde yavaşlamasına fayda sağlamayacaksa dördüncü yöntem çarpma kuralı. Burada da üçüncü maddede anlattığımız konu devreye giriyor. Bir yere ani olarak çarpmak ve aracın bir anda duracağı durumlar her zaman can güvenliği riski açısından en tehlikeli durumlardır. Keza karşı şerite geçmek çarpma şiddetini iki kat arttıracağı için, çünkü karşı yönden gelen aracın da bir hızı var. Bu da riskli ve can güvenliği açısından son derece tehlikeli bir durumdur. Yapmanız gereken yol dışına çıkmak, bir araca çarpmak yerine bir birkaç aracın arasına girerek sürterek durmak. Yani kaçınmamız gereken şey aracın bir anda durmayacak şekilde kaza yapmanız. Aracın bir anda durmayacak şekilde kaza yapmak, kazadan alınan şiddeti, vücuda alınan şiddet ve stresi minimum düzeyde tutacaktır. Bu yüzden önünüzde bir trafik var, iki şeritli. İki şeritin ortasında birkaç araca sürterek durmak, bir araca arkadan duran bir araca bir anda çarpmaktan can güvenliği açısından çok daha tehlikesizdir. Çevreye verdiğiniz zarar bir nebze artabilir çünkü bir araç yerine birden fazla araca zarar vermiş olacaksınız. Ama bizim burada kazadan kaçınamayacaksak bizim için en önemli konu can güvenliğimiz ve can güvenliğiniz için bir anda durmak yerine her zaman için bir yerlere sürterek, yavaşlayarak durmak çok daha mantıklı olacaktır. Dört madde halinde fren patladığında yapılması gerekenler bunlar. Harici olarak bu çok sorulan sorulardan biriydi. Fren patladığında el freni tutar mı sorusu. Bu videoda bunu da açıklamış olduk. İkinci maddede zaten el freniyle yavaşlama konusundan detaylı olarak değindik. Freni patlayan araç nasıl durdurulur? İlk iki madde, duramayacaksanız İlla bir kaza kaçınılmazsa da diğer iki maddeyi kullanabilirsiniz. Bu video şimdiye kadar freni patlayan bir araç kullanmamış ya da freni patlamış bir araç, freni boşalmış bir araç durumuyla karşılaşmamış olabilirsiniz. Ama bu ileride karşılaşmayacağınız anlamına gelmeyecektir. Bir gün işinize yarayabilecek önemli bilgiler arasında bu video. Çünkü her an Önümüzdeki on sene yaşamasanız bile on ikinci sene başınıza bu gelebilir. Bu geldiği zaman da bu videodan birkaç kesit hatırlamak bile büyük ölçüde can güvenliği açısından size fayda sağlayabilir. Bunları aklınızda tutmakta fayda var. Aklınıza takılanlar varsa video ile alakalı her zaman aşağıdaki yorum bölümünden bizlere sorular sorabilirsiniz. Harici olarak sizin de eklemek istedikleriniz varsa video freni patlayan aracın nasıl durdurulacağı ve freni patladığında ne yapılması gerektiği ile alakalı sizlerin de düşünceleri olabilir. Bunları da aşağıdaki yorum bölümünden yazarsanız tartışma şeklinde konuşabiliriz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi kapanış ekranına geçelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.